Eyvallah. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hitap şeklinde hadis-i şeriflerde baktığımız zaman sahabeye seslenirken size şu konuda haber vereyim mi diye önce bir soru işaretiyle başlıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
E, bu hitap şekli nasıl bir hitap şeklidir?
Birçok e, hitabet tekniği var.
Hı hı.
Bir, mesela YouTube'da program yapan insanlar var.
Hı hı.
En sonda söyleyecekleri şeyi çok çarpıcı bir şekilde en başta söylerler. Ve izleyici şaşırır. Hadi ya, nasıl ya?
Manş, manşet, manşet atar yani, dikkat çeker.
Tabii manşeti atar.
Evet.
Sonra da o manşetin detayını merak ediyorsan takip et, beni izle der. Ve en sonda e, o cümlenin manasına, künhüne ulaşmak adına insanları sonuna kadar dinlemeye davet eder. Bu bir yöntem. İki, soru sorarak e, muhatabı e, avucunun içerisine alma. Bir de beden, bedenen de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem e, bütün hücreleriyle meseleyi anlattığını görüyoruz. Mesela Ramazan-ı Şerif'teyiz. Ramazan-ı Şerif'te e, iyilik yapmak çok mühim. E, bu iyiliklerden bir tanesi de yetimin, değil mi, e, başını okşamak, yetimin ihtiyacını görmek.
Evet.
Resulullah Efendimiz bir şey anlatırken sadece ağzıyla anlatmıyordu. Bedeniyle de onu ifade ediyordu. Ben kıyamet gününde, değil mi, yetimi gözeteni, gözetenle ben şu iki parmağın yan yana gelişi gibi yan yana geleceğiz buyuruyor. Bu muazzam bir müjde. Ve şu parmağını çıkarıp şöyle göstermek insanlarda meselenin çok rahat bir şekilde anlaşılmasına vesile olacak bir tavır. Mesela bir bebek düşünelim. Bebeğe kuru fasulye yedirilir mi? Yedirilmez, değil mi? Yedirirsen öldürürsün, Allah muhafaza. O bebeğe ne lazım? Süt lazım. Yani Resulullah Efendimiz de bebek kıvamında, mesabesinde olan, yani İslam'la, dinle yeni tanışmış bir insana e, onun anlayacağı dilden anlatıyor. Tedrici diyoruz. Yani başlangıçta ona küçük hap bir şeyler anlatıyor. Fakat biraz daha artık meseleye vakıf oldukça yeni ödevler, yeni sorumluluklar veriyor. İslam'ın gelişi de böyle değil mi? Yani Kur'an-ı Azimuşşan yirmi üç senede değil mi indirilmiş? E, tek seferde e, Uhud Dağı'nın tepesinde bir e, altı yüz sayfalık kitap olarak da yeryüzüne inebilirdi. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu bize davet nasıl yapılır, tebliğ nasıl yapılır bunu öğretiyor. Önce iman telkin edeceksin. Ya adama İslam'ı sevdirmeden namazı sevdiremezsin ki. İslam'ı sevdirmeden orucu sevdiremezsin ki. Ve e, birçok şey kerih görülmüş, yasak görülmüş ama mesela Resulullah Efendimiz, ya Resulallah şu hatayı bir Müslüman işleyebilir mi? Evet, o hataya düşebilir. Peki şu hata ya Resulallah, şimdi onları tasvir etmeyelim.
Hı hı.
Şu hata ya Resulallah, evet o hataya da düşebilir. Şaşırıyorsun ya, bu hataya da düşebilir diyor Peygamber Efendimiz. Peki yalan söyler mi? Hayır, yalan söylemez. Çünkü sen yalan söylersen bir daha iletişim kuramazsın.
Evet.
Muhatabın seni dinlemez, dik- dikkate almaz, ciddiye almaz. Çünkü sen sözüne yalan karıştırmış bir kişisin.